Merhaba Mega TV izleyicileri. Bugün sokak röportajı yapıyoruz sizlerle. Birbirinden değişik sorularımız var. Gelin birlikte ne cevaplar verecekler görelim. Şimdi merhaba, ismin ne?
Eymen.
Eymen'cim sana bir soru sormak istiyorum, olur mu?
Olur.
Tamam. Eymen'cim şu ana kadar duyduğun en saçma soru neydi? Eymen şu an düşünüyor. <laughs> Eymen'den cevap yok. Eymen kilitlendi. Eymen başka bir şey sormamı ister misin? Eymen'cim sence peki dünya neden yuvarlak? <laughs> Eymen'cim okuldaki en sevdiğin ders nedir? Eymen teşekkür ederim o halde. Çok güzel bir sohbetti. Kendine çok iyi bak. <laughs> Tamam. Merhabalar, isimleri alabilir miyim?
Melike.
Rabia.
İkinize birkaç sorum olacak. Hazır mısınız? Herkesin hayatında en az bir kere yapması gereken şey nedir sizce?
Bilmiyorum ben. En çılgın şey yapabilirler bilmiyorum. Ya yapamam dediği bir şey kesinlikle yapmalılar.
Bence de en çok korktuğu bir şey yapabilirler.
Peki sizler hayatınızda en çok korktuğunuz ne yaptınız?
Daha yapamadım. Üniversiteye gidersem yapmayı düşünüyorum.
Ben de daha yapamadım.
Peki o zaman farklı bir soru sorayım. İkiniz de birbirinizin ayrı ayrı cenazesinde olduğunu farz edelim. Birbirinize hakkınızı helal eder misiniz?
<laughs> Ederim. Ben ederim.
Ben de ederim.
Çok teşekkür ederim. Kendilerinize.
Ben etmem.
Ben ederim.
Ben kendim etmem.
Sebep?
Ben çok it birisi. <laughs> Ben çok itlik yaparım, yapamam, ben etmem kendime.
Bence öyle demeyin de eğlenceli, çılgın ve deli dolu yaşayan diyebilir miyiz?
Yüzüne gülüp arkasından konuşurum.
Size hayran kaldım gerçekten. Açık yüreklilikle bunu söylemek büyük cesaret ister. Teşekkürler.
Rica ederim.
Rica ederim.
Hoşçakalın, sağ olun. İsimleri alabilir miyim?
Alim.
Cemali.
Alim ve Cemali. Size birkaç sorum olacak. Soru seçiyorum. <laughs> Herkesin hayatında bir kere yapması gereken şey sizce nedir?
Gezmesi.
Onu herkes bence çok fazla yapıyor. Çılgınca bulduğunuz şey nedir? Absürt <laughs> olabilir, problem değil.
Bilemediniz siz. Sizce?
Su sporu.
Su sporları. Örnek verir misiniz?
Jet ski, parasailing.
Anladım. Gayet keyifli. Kendi cenazenizde olsanız kendinize hakkınızı helal eder misiniz?
Ederim.
Ben etmem.
Etmeme sebebinizi <laughs> alabilir miyim lütfen?
Ya çok günah işledim yani.
Yani tabii ki de artık günahsız insan yok. Bize katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Mustafa Alp Altınbaş.
Mustafa Alp diyeyim o halde ben. Sana bir sorum olacak. Dünyanın yuvarlak olduğunu nasıl ispat edersin?
Mesela bir yerden kalktığımızda uzun süre gelirsek aynı yere geri geliriz. Bu yuvarlak olmasıyla ibaret.
Peki. Duyduğun en saçma soru neydi şu ana kadar hayatın boyunca?
Matematik soruları. <laughs>
<laughs> Hepimizin derdi tabii ki de öyledir eminim. Büyüdün diyelim, bir oğlun ya da kızın oldu, sevgilisi var. Ne tepki verirdin?
Bilmem, yaşına göre değişir.
Teşekkür ederim bize katıldığın için. Görüşürüz.
Teşekkürler, görüşürüz.
İsimleri alabilir miyim?
Merhaba, Fatma ben.
Dicle bende.
Dicle Hanım, size birkaç sorum olacaktı. Biraz zor olacak ama kendi cenazenizde olsanız kendinize hakkınızı helal eder miydiniz?
Yani niye bu kadar zorlandım? <laughs> Ben de bilmiyorum. Düşünmem lazım falan. Biraz nasıl diyeyim, gerçekçi bir insan olduğum için herhalde birazcık düşünüyorum. Ama ederdim ya, kendime niye etmeyeyim? Bilemiyorum.
Hiç günahınızın olduğunu düşünmüyor musunuz?
Oo, vardır tabii canım. Günahsız insan mı olur? Hatasız kul olmaz da.
Ben kesinlikle ederdim ya. Günahlarımla falan mutluyum ama ederdim yani. <laughs> Neden etmeyeyim?
Kendimi seviyorum.
O zaman öldünüz ve günahlarınızdan biri affedilecek. Bu hangi günahınız olurdu?
Günahlarımdan biri affedilecek. Oo, zor bir soru galiba. Biri.
Sadece biri.
Bunu ben söyleyemem.
Oh, aklıma gelmiyor. Ya, günah aklıma gelmiyor aslında. Hangi günah? Yani belki dedikodu. Dedikodu yaptım, belki onu affedilmesini isteyebilirim.
Sanırım benim en büyük günahım onu sevmekti.
Oh, ben şu an atlayabilir miyim?
Onu
<laughs> Teşekkür ederim sizlere. Birkaç daha soru sorabilirim isterseniz. Türkiye'de kadın cinayetleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hmm. Ya tabii ki olmaması gereken bir şey. Bu konu hakkında çok şey düşünüyorum ama şimdi burada konuşmaya kalkışırsa hani yani kadın erkek fark etmez, insana yapılan her türlü zulüm, işkence tabii ki çok kötü bir şey. Kadınlara olması ayrıca üzüyor. Masum kadınlara özellikle. Yani masum olmasa bile kimse hak etmiyor ama bu konu beni çok şu an <laughs> evet, o yüzden yani Elleri kırılsın yani ya.
Ya ben açıkçası bunun temelden gelen bir şey olduğunu düşünüyorum. Bu bizim ailemizde bitiyor bu tür olaylar. Ailelerin daha güzel bir eğitim vermesi gerekiyor çocuklarına ve özellikle erkek evlatlarına bir şeylerin illa onların sahibi olması gerektiğini söylemeleri de lazım yani. İlla onların olacak diye bir şey yok.
Çok güzel bir yere vurgu yaptınız. Nezaketiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhabalar. Öncelikle isminizi öğrenmek istiyorum.
İsmim Yavuz.
Yavuz Bey, size birkaç soru sormak istiyorum. Biraz absürt olabilir. Herkesin hayatında en az bir kere yapması gereken şey sizce nedir?
Alanya'ya gelmek.
Peki bunun sebebi?
Sebep olmalı mı sizce yani?
Biraz daha açıklarsanız bence Alanya'ya gelmek için insanlar daha çok can atacak.
Şöyle söyleyeyim, Alanya turizm açısından Türkiye'nin içindeki en uygun ekonomik olarak özellikle bizim gibi insanlar için tercih edilen bir bölge. Yani en az ölmeden önce bir Türk insanının buraya gelip bu Akdeniz'in güzel sularına, Kleopatra plajına veya Keykubat plajına girmelerini tercih etmelerini öneriyorum yani.
Peki güncel bir soru sorayım size. Alanya'daki ev kiraları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hepsinin Allah tıt geçerim orayı.
Kesinlikle bizler de öyle.
Fiyatlar çok yüksek. Hele bu Ukraynalılar falan geldikten sonra yani bir buçuğa kaldığım bir ev şu an 4500 lira falan istiyorlar.
Evet, bunlar bizim için de maalesef üzücü. O yüzden biraz eğlenceli bir şey sormak istiyorum sizlere. Kendi cenazenizde olsanız kendinize hakkınızı helal eder miydiniz?
Etmem.
Neden?
Etmem. Gerçekten etmem. Çünkü gerçekten özellikle bayanların çok ahını aldım. Gerçekten diyorum yani. Kendim cip safari işi yapıyorum burada da. Yani aslında amacımız ah almak değildi. Onlar bizim rüzgarımıza kapıldı. Amacımız kaleyi göstermekti, terası göstermekti, anladın mı?
<laughs> Alanya tabii.
Onlar sonra bize aşık oluyor. Sonra gidiyorlar. Daha sonra arkamızdan beddua ediyorlar. Daha sonra bizi internetlere veriyorlar. Tabii. Bu adama dikkat edin cip safaride diye. Bak söylüyorum buradan, bana dikkat edin.
O kadar problem oldu galiba. <laughs> Bizler katıldığınız için çok teşekkür ederiz efendim. Çok memnun olduk sizleri burada görmekten.
Rica ederim. Ben de memnun oldum.
Hoşçakalın.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun arkadaşlar.
Evet, sorularımızı sorduk, cevaplarımızı aldık. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Keyifli seyirler.